Kuş olmak isteyen ayı yavrusu. Bir zamanlar küçük bir ayı yavrusu varmış. Bu ayıcığın en büyük rüyası kuş olabilmekmiş. Sonunda bir gün ormanda dolaşıp ağaçların dallarında şakıyan kuşlara seslenmiş. Günaydın kuşlar. Ben de bir kuşum sizin gibi. Kuşlar kahkahalarla gülmüşler. Ha ha ha. Sen bir kuş değilsin ki. Kuşların gagası olur. Ayıcık ormanda kendine bir gaga aramaya başlamış. Gagaya benzer bir tahta parçasını çam reçinesiyle burnuna yapıştırmış. Kuşların yanına geri dönmüş. Ben de kuşum artık. Bakın gagam bile var. Olur mu canım hiç? Kuşlar şarkı söylemeyi bilirler. Ayıcık bu kez ümidini kaybetmek üzereymiş. Çünkü şarkı söylemeyi hiç bilmezmiş. Ama ormanın ucundaki ötücü kuş arkadaşından öğrenebileceğini düşünmüş. Hemen onun yanına gitmiş. Canım arkadaşım, ne olur bana şarkı söylemeyi öğret. Bilmem, öğrenebilir misin? Aslında şarkı konusunda ayıların yeteneği yoktur. Ama istersen deneyebiliriz. Benim söylediklerimi yinele bakalım. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Küçük ayı günlerce şarkı öğreten kuşun söylediklerini yinelemiş durmuş. Öğretmenin çalışkan olduğu için onu çok övmüş. Sonunda şarkıyı öğrenmiş ve kuşların yanına geri dönüp şarkısını söylemiş. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. <laughs> Hayır, hayır demiş kuşlar. Gagan olsa da ötmesini bilsen de sen kuş olamazsın. Çünkü sen uçamıyorsun. Küçük ayı yavrusu uçmayı da öğrenmeye karar vermiş. Ayakları üzerinde zıplayıp öne doğru atılmış. Ama bu uzun atlama gibi bir şey olmuş. Uçmakla ilgisi yokmuş. Şimdi beni dikkatle izleyin kuşlar demiş. Yüksek bir kayanın tepesine çıkarak oradan kendini aşağıya bırakmış. Kollarını kuşların kanatları gibi iki yanına sallıyormuş. Ama elbette bu hareket onun uçmasına yetmemiş. Yukarıdan yuvarlanan bir taş gibi hızlıca yere çakılmış. Canı çok yanmış. Reçineyle yapıştırdığı gaga tahtası da yerinden kopmuş.
Ayıcık düştüğü yerden zorlukla doğrulurken kuşlar bu kadar eğlenceyi yeterli bulup ayı yavrusunun yanından ayrılmışlar. Ayı yavrusu acıyan yerlerini ovalayarak ormana doğru ilerlemiş. Ağaçların sıklaştığı bir yerde oturup biraz kendine gelmek isterken burnuna böğürtlen kokusu gelmiş. Gerçekten de arkadaki çalılık olgun kırmızı böğürtlenlerle doluymuş. Gidip bir güzel karnını doyurmuş. Olgun böğürtlenleri, yaban balları, çeşit çeşit meyveleri, taze balıkları yemek ve ormanın tadını çıkarmak, yani dünyada bir ayı gibi yaşamak varken başkasına özenmek delilik diye düşünmüş. O günden sonra da ayı olarak dünyaya geldiği için hiç üzülmemiş.